Cümleten selamun aleyküm. Kanala ve videoya hoş geldiniz. Kuşçuluğa yeniden başlıyoruz. Nasip kısmet olursa. Şu anda bir takım yavru kızmaları var elimizde. Bir erkek bir dişi. Onları göstereceğiz. Bu kümesimiz. Kendi çapımızda keyfimize göre bir şeyler yapmaya çalıştık. Bu Nahudi benekli arka tepeli dişimiz. Nasip kısmet olursa bunları eşleyeceğiz, yavru alacağız. Kuşlarımız daha önce beslediğimiz kuşlar. Bu da kara çakmaklı erkek adayımız. Nasip olursa bu da arka tepeli. Bu işi yıllar önce bırakmıştık. Yine geriden başladık. Aynı bıraktığımız kuşlardan geri yavrularından aldık. Bunlar hep bildiğimiz kuşlar ama tabi kuş havada belli olur. Kuşun iyisi de kötüsü de havadadır. Bunları göreceğiz inşallah. İyi seyirler diliyorum. Kanala abone olmayı unutmayın lütfen.